Herkese selam, ben Nezir. Artık yeni şey, yeni başlangıç. Bugün Clash Royale kasıyoruz. <sighs> Al şunu. Aldık. O zaman başlayalım. Maçı izleyeceğim zaten. on dakikalık süre falan oynayacağım. Hadi bakalım. Bir yüz kupa kassam yeter bana. Mega Şövalye destesi oynuyorum bu. Bugünlük. Normalde oynamam. Şunları bir çıkaralım elden. Bir Mega Şövalyemiz dönsün aga. Mega Şövalyemiz dönsün aga. Mega Şövalyeyi buradan bırakacağım. Bırak gitsin o. Şunun için altın şövalye. Hmm. Of, çok kötü oldu Pekka basması. Prenses basıyoruz. <clears throat> Prenses niye mini Pekka'ya kilitleniyorsun gerizekalı? Neyse. Şu minik Pekka'yı eritiriz zaten rahat. Hmm. Var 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 ya. Evet, cadı bas. Cadı için bunu saklıyorum. Şuradan bir atak yapalım. Çok kötü attım ya. Prenses niye attım ben abi? Neyse şunu atalım. Şuna at, ilk buz ruhunu at, vursun. Hayır. Abi ya bot lafları gelecek şimdi. Evrimli mega. Topu, topu bıraktım. Tamam vursun aga, hiç sıkıntı yok. Şimdi mega şövalye atağı deneyeceğim. Bravo. Şimdi bunu çok rahat alacağım. Ha. Neyse atağımıza yapalım. Atağımızı yapalım. Şey için Pekka attı yine abimiz. Oh. Neyse. Vursun biraz. Vursun. Heh, tamam şövalye vuruyor. Mega şövalye de vurursa çok güzel olacak. Evet, mega şövalye de vurdu. Ama güzel geliyorlar abi.
Ne yalan söyleyeyim, güzel geliyorlar. Şöyle bıraktık şövalyemizi. Sıkıntı yok. Bastım. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı bir kestik oraları, dağıttık, darmadağın duman ettik. <clears throat> Şöyle prenses. Hanelim. Slasher. Evet, Pekka. Bunu bıraktım. Hayır, öfke niye bıraktım lan? Maçı verdik gibi ya. Çok kötü, ilk maçı kay- kaybettik gibi. Aa, kaybettik. Hayır, hayır. İlk maçı kaybettik. Şansıma sokayım. Ha, git. Aga ilk maçı kaybettik ya. Gerizekalıyım ben ya. Çok kötü oynadım aga. Kendi sorunum bu. Neyse. Sıkıntı yok. Bu maç kötüydüm. Biliyorum. Ya aga başlıyorum Mega Şövalye ile ya. Şimdi top, top atacağım. Minyon gibi şey atarsa. Minyon falan. Hmm. Oo güzel. Tamam, o buna kilitlensin. Valkür attı. Valkür bunun, aha prenses. Şeyi varsa bunun hmm, neydi ya? Felaket çok kötü burada. Bunun evrim özelliği varsa bok yedik biz. Hayır. Var. Uy vallahi tam hasar yemedik. Çok sıkıntı. Çok on dört level mi? Niye onu atıyorsun kanka? Neyse, az hasar yedik. Ben top kullanıyordum ya. Top. Ben ana desteme geçeceğim de altın şövalye şu an gereksiz geliyor. Çok çok level yok ya. Bir şey mi attın o yok. Lan saate bakıyordum ben şu an. Oradan felaket gelecek. Felaket için barbar varili. Evet, felaket. O zaman felaket için şey atacağım. Felaket illaki sağdan gelecek. Felaket bakın şuradan gelecek.
Felaket gelecek buradan. Eminim, eminim. Tamam, Valkyrie oradan çok normal. Ne olur ne olmaz Valkyrie şuraya çek. Felaket kulesi geleceği için oraya, buraya şimdi Mega Şövalye ile atacağım. Oraya da top bırakacağım. Ay. Anladınız. Silahşör bırakacağım. Felaket kulesi için. Tamam, şey bizim top oraya yüklendi. Ben şövalye için. Şövalyeyi biraz uğraş, uğraştırayım. Tamam, altı şövalye hata çok güzel. Goblinler bastı, çok fena vurduk. Şey gelecek oradan, felaket. Evet, felaket kullanmıyor. Garip. Yapıştır. Ben bunu öfkeyle alırım aga. Öfkeyle alacağım ben. Tamam, felaket gelecek yine. Hmm. Siz bir gidin. Siz bir gidin. Felaket gelecek oradan. Felaket gel gelirse. Of, helal şövalye. İlk maçım, ikinci maçımızı kazanıyoruz. Hmm. Klon, klon. Ben top desteme dönüyorum aga. Şunu şuraya koyalım. Ben topumu alacağım. Nerede top? Ay havan diyorum. Hmm, nerede lan top? Lan yukarıda doğru ya. Oğlum top nerede? Ha, burada. Dur bir bakalım. <clears throat> Son maçıma gireceğim. Yani yüz kupa kazanamadık fakat bir şey olmaz. Sağlık olsun. Şimdi iskeletlere basacağım zaten. İskeletlere bastım, hadi hızlı. Seri bir maç. Seri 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 seri. Seriye bağlı, bağladık. <clears throat> Ben top için e, balon gibi vesaire şey kartlar için top aldım. Tamam. Şunu harcayalım. İskeleti de harcayalım. Ben şuradan bir prenses. Oo, bayağı bir şey bıraktı adam yani. Top. Top bir iskeletleri. Aa, oğlum ben gerizekalı mıyım ya? İsimleri karıştırıyorum. Mega şövalye bıraktım. Şey bıraktım işte, anladınız. Barbar varili. Barbar varili şey yapması için. Tamam. Bunun şeyi bıraktım. X gibi. Aldık kuleyi ya. Sen de be. Ağlama kardeş.
Bunu kullanalım. Bak orada cadı basarsa ben buradan prenses basarım. Aga sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunu atar. Bak bunu atsın, bunu atsın dev. Dev. Hı, olmadı. Şöyle bir iskelet önce iskeleti atsın. İskeleti atarsa var ya çok güzel olacak ama atmadı iskelet. Özelliğe basarsa yani zor biraz. Özelliğe basmıyor. Özelliğe basmıyor abi arkadaşımız. Şöyle biraz götürelim şunlardan. Mini Pekka bastı. Aa, silahşör çok kötü hasar verdi. Şöyle bir tane daha prenses. Hadi oğullarım vur bayağı. Vurdu bayağı. Hadi alırsın onu. Alırsın onu. Aferin lan. Aferin lan. Şöyle bir şey yapacağım. Tomruk atacağı için. Tomruk yüzde doksan tomruk atacak. Şöyle buz ruhu. Mega şövalye. üç iksirimiz de olsun. Ve prenses. Mesafeli attım ki cellatın şeyi gelmesin derken silahşör. Abi sen de kaç kaç kez dev dönüyor ya. Neyse özelliğe hiç basmıyor bu arada arkadaşımız. İkinci şey attı adam cellatına. Hmm. Oradan güzel gelecek. Oradan güzel gelecek. Bir şeye basacak cadı. Cadı için attım zaten. Cadı. Cadı Aa, maçı saldı galiba. Evet saldı. İyi oyuncu diyelim. Hadi son maçımız. Ne oluyor oğlum Mega Şövalye? Hadi son maçımızı girelim. Son maçımızı mı girsek? Olmuyor aga. Olmuyor olmuyor. Neyse maça daha var. dört dakika daha oynayacağım. dört maçı da kazanırsam okeyiz. Okey. Lan bu adam az önce gelmemiş miydi? <clears throat> Sesim kısıldı gibi. Neyse şuradan Mega Şövalye bırakalım. O tabi. Neyse bırak gitsin. Biz bas başlamazsak o da başlamayacak. Prenses böyle şey atıyor.
Şimdi depremle alaka kanka. Neyse. Milyonlar gibi şeyler. Tamam, top için. Aldık. Ben bu arada fark ettim, hiç öfke bırakmıyorum. Hiç sıfır öfke. Hadi ah be, yetişmedi. <clears throat> O bir sesime ne oldu? Hadi bakalım. Şurada şunu harcayacağım. Şey dönsün. To şey. Hmm, çok güzel. Şeyimiz dönsün. Silahşörümüz dönsün dedik. O ana kuleye götürdü. Ana kuleye götürmedi. Aferin lan. Ana kuleye gitmediği için sağ ol. Uf, iki kuleden de bayağı bir hasar veriyoruz. Ağlama lan. Şöyle prensesle e, tomruk atacak da biliyorum. Oo güzel. Neyse hiç vuramadılar. Neredeyse hiç vuramadı. Ya kes ya. Ağlıyor aga, ağlıyor. Oo. Öyle domuzcukları bastı. Son anda bastık. Şimdi yine aynı hareket. Ne dedim? Çok toksik bir oyuncu ama koyuyoruz yani. Çok fena koyuyoruz. Ağlamasın kanka. Ağlama lan. Ağlıyor var ya, şerefsize bak ya, ağlıyor. Ne oldu lan? Koydum lan. Koydum lan. Koydum. Koydum ağlama. Koydum ağlama. Koydum ağlama. Koydum ağlama. Fik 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 fik. Hadi son. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oynamayı bilmiyor. Sonra da kart boş boş şey atıyor. Nasıl da koyduk ama yani. Böylece yaptığı için. Sinirlendirdi ya. Böyle aa, aa, aa. Bıktım aga.
<clears throat> I see your father then bum. Dum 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 bum bum bum. Bu mega şövalyeyi verdi iki kere. Adam şu an diyor ki niye bu mega şövalye? Vay be. Bir zahmet vay be de kanka. Hmm, o da mega şövalye. Oyuncusu. Prenses son anda yetiştirdim. Valkür yoksa bayağı bir vuracak. Prensesimin ağzına ederdi. Oo güzel. Kuleye gitten öfke basacağım. Kuleye izin verdi. Tamam bir kez vurduk. Okey zaten kulenin yarısı gitti. Hissediyorum ya bu maçta bende. Toksik oynayacağız aga. Normal maçımızı oynayacağız yani. <clears throat> Bu sefer şey yapacağım var. Bu sefer, <clears throat> bu sefer arkadan bıraktım. Çünkü öyle canımız. Nedeni var aslında. Hmm, bak. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben iki dakika kapatmam gerekti. Bunun kulesini almak üzereyiz. Devam ediyoruz. <clears throat> Alacağız ya alacağız. Mega şövalye atacak üstüne. Onlar da vursun yani sıkıntı yok. Tomruk bırakacak. Tomruk. Tomruk bırakmadan önce ben <clears throat> neyse tomruğu da atar artık. Şöyle şunu atalım. Şöyle top. Evet at. Lan niye top atmıyor? <clears throat> Neyse ikinci mega şövalyemizi at. Yine mega şövalyemizi at. Bu arada maç başlıyor ha.
UEFA Champions League resmi sponsoru PlayStation sunar.
Neyse on sekiz saniye. Böyle. Ben ne yaptım oğlum, maç uğruna gittim video şey yaptım ya.
Resmi sponsoru Just Eat
Ya oğlum ben harbi malım ya. Hayır. Ya oğlum ya, Goblin fıçısı at, atsa nane yiyeceğiz. Ani atak yapmalıyız. Goblin fıçısı gelecek oradan. Harca şunları, harca aga. Goblin fıçısı için saklıyorum. Tamam ya, evet. Hayır, hayır, hayır. Neyse, video bu kadardı, görüşürüz.